Merhaba arkadaşlar. Benim adım İtfaiyeci Ayşe. Bugün size macera dolu bir günümü anlatacağım. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Sabah erkenden itfaiye istasyonunda siren çalmaya başladı. Yangın var diye bir anons geldi. Hemen tulumumu giydim. Kaskımı taktım ve büyük kırmızı itfaiye aracımıza atladım. Arkadaşlarım Mehmet ve Ali de benimleydi. Hepimiz çok heyecanlıydık ama aynı zamanda sakin kalmamız gerekiyordu. Çünkü birini kurtarmak bizim işimiz. İlk iş olarak hortumu aldım ve su püskürtmeye başladım. Mehmet, içeride bir kedi olduğunu söyledi. Hemen kaskımı taktım ve dumanın arasına daldım. Ev çok karanlıktı ama fenerim sayesinde her şeyi görebiliyordum. İşte oradaydı. Küçük bir kedi pencerenin yanında sıkışmış. "Seni kurtaracağım küçük dostum," dedim. Kediyi kucağıma aldım ve dışarı çıktım. Herkes beni alkışladı. Ama biliyor musunuz, bu sadece benim başarım değildi. Mehmet, Ali ve diğer arkadaşlarım olmasaydı bu işi başaramazdık. İtfaiyeci olmak bir takım işi. Yangını söndürdükten sonra küçük kediyi sahibine verdik. Çocuk, "Teşekkür ederim," dedi ve kedisine sıkıca sarıldı. İşte o an, bu işi neden yaptığımı hatırladım. İnsanlara ve hayvanlara yardım etmek beni çok mutlu ediyor. Biliyor musunuz, itfaiyeci olmak bazen zor olabilir ama aynı zamanda çok eğlenceli. Eğer bir gün büyüyüp itfaiyeci olmak isterseniz, cesur ve yardımsever olmayı unutmayın. İşte benim maceram böyleydi. Şimdi sıra sizde, kahraman olmak ister misiniz?